Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere malum kış günleri yaklaştığı zaman e, motosikletlerimiz olsun, akülerim, e, motosikletlerimizin aküsü olsun, arabalarımızın aküsü olsun. Yani kullanmadığımız zamanlar oluyor. Kardan dolayı çıkamadığımız zamanlar oluyor. Veya sezon bittiği için e, motosikletlerimizi uzun bir süre bahar aylarına kadar yatırdığımız oluyor. Bu zamanlarda e, akünün bitmemesi için, akümüzün e, taze kalması için akü şarj cihazlarımız oluyor. Bunları ister arabamızın veya motosikletimiz üzerinde elektrik varsa garajlarımızda e, şarj takviye yapabiliriz. Eğer yoksa da tekrar bunları evimize alabilerek, mesela şu normalde bir on iki voltluk akü. Bunları evimizde zaman zaman şarja koyarak onun taze kalmasını önlüyoruz. Hem bakım yapmış oluruz hem de e, şarj akümüzün zayıflamasını önlemiş oluruz. Bugün size göstereceğim alet, ben bunu da daha evvelden bayağı bir araştırıp aldım arkadaşlar. Black Decker'ın bir e, şarj aleti. Hem bakım yapıyor hem şarj yapıyor. Ondan sonra bu zaten e, isterseniz yanınıza taşıyabileceğiniz kadar ufak bir alet. İstediğiniz her tarafa ağırdır, gerçekten çok hafif. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İçinden ne çıkıyor diye bakarsak kutusunun içinden bir kullan-, kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Şu şekilde. Şöyle koyalım. Sonra şarj cihazımız kendisi çıkıyor. Bayağı uzun bir kablosu var. Yaklaşık herhalde üç metre falan vardır. Ondan sonra tekrar şöyle bir aparatımız var. Ee, akü başına bağlayacağımız. Şöyle bağlantı ucu var. Bir de normalde akülerin kutup başına bağlamak için şöyle bir makaslı kıskaçlı aletimiz var arkadaşlar. Şimdi bu piyasada çok çeşitli mal-, malzemeler var. Ama size tavsiyem çok kötüsünü almayın arkadaşlar. Çünkü akım koruma özelliği olmuyor. Veya e, dediğim gibi ters kutup bağlantısı olmuyor. Yanlış ba-, bağlantı yapabilirsiniz. Ondan sonra e, veya akım kesme özelliği olmayınca bu sefer size fazla akımdan dolayı yarın bir gün e, akünüzün patlama riski var. O yüzden alırken yani çok bütçenizi zorlamayacak şekilde orta sınıf malzeme alın, markalı alın, e, garantili alın. E, gidip de merdiven altı üretmeni almayın. Bazen işte şeyler yapıyorlar böyle, e, üzerine, üzerine trafo koyup böyle kendinden bozma bir şeyler falan yapıyorlar. Onları kesinlikle şarj etmeyin arkadaşlar. Çünkü onlarla şarj ne kadar sürece, ne kadar e, zamanda dolacağı, akım kesmek özelliği olmadığı için de yani patlama riski var. O yüzden bilindik aletler alın. Markası olsun, e, bütçenize uygun olsun. Çok aman aman pahalısına gerek yok arkadaşlar. Yani optimum düzeyde bir şey yeter arkadaşlar. Ben bunu araştırmıştım. Black Decker'ın bu aleti hem altı volt hmm, aküleri şarj ediyor, hem de on iki volt aküleri şarj etme özelliği var. Ben şimdi göstereyim size nasıl olacağını. Öncelikle akümüzü elektriğe bağlayacağız arkadaşlar. Şuradan kabloyu bağlayalım. Sonra diğer tarafta şöyle bir ucu, uç koymuşlar ki iki tane alternatif var. Bunların ikisini de bağlayabiliriz. Biz şimdi şunun kıskacı olduğu için şuna bağla-, bağlayacağız. Şu şekilde bağladık. Her zaman bağlarken cihazımızı altı volt on iki volta getirdik. Akümüz altı volt on iki volt olduğu için on iki volt seçeneği yaptık. Bunda şarj doldurma özelliği var. Bir de dediğim gibi ters akım özel uyarı özel de var. Onlar gayet güzel. Akümüzü her zaman doldururken önce eksi takıyoruz arkadaşlar. Sonra artıyı takıyoruz. Şu eksi önce taktık. Sonra da artıyı taktık. Şu anda gördüğünüz gibi, şuradan göstereyim ters olarak, on iki voltta ve ışığımız yanıp sönüyor. Yani bu da benim evde kullandığım bir, bende bir makine var başka. Onun aküsü. Ara sıra böyle şey yapıyorum. Kullanıyorum bunu da. Bu şarj olurken yanıp sönüyor arkadaşlar. Full şarj olduğu zaman veya bakım bittiği zaman e, bu full yeşil yanıyor. Burada bir tane daha e, kırmızı ışık ibaresi var. Bu da artı eksi, eksi artıya taktığımız zamanki uyarı. O şekilde uyarı veriyor. Yani gayet güzel bir cihaz. Ben daha evvelden de kullandım. Hem motosiklette olsun hem araba aküsünde gayet iyi sonuç verdi. Yani dediğim gibi bunun kalkıp da e, akünüzü uzun süre kullanmamışsanız hem bakım yapması açısından hem e, şarj özelliğini yitirmemesi açısından iyi bir şey. Bugün en kötü bir araba aküsü beş yüz altı yüz liradan başlıyor. En kötü motosiklet aküsü iyi bir şey alayım deseniz biliyorsunuz yani yedi yüz sekiz yüz lira falan bir motosiklet aküsü. Çünkü motosiklet aküleri daha pahalı her zaman. O yüzden böyle bir cihazınızın elin altında bulunması her zaman iyi bir şey. Ben tavsiye ederim arkadaşlar. Her zaman böyle bir cihazınız evinizde bulunsun, arabanızda bulunsun. Her zaman lazım oluyor. Teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olursanız kanalımıza destek verirsiniz. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim şimdiden.